Merhabalar dostlar, yine pazara gidiyoruz. Bir önceki sefer hatırlarsanız pazara gittik ama sonuna yetiştik. O yüzden çok kötü ürünlere kalmıştık. Şimdi tam e, istediğimiz saatte pazarda olacağız. Bugün cumartesi. Biz Belçika'da oturuyoruz. Hollanda'ya pazara gidiyoruz. Yasin Hollanda doğumlu. E, Hollanda'nın pazarını biz çok seviyoruz arkadaşlar.
Evet, pazar fiyatlarını da göstereyim size.
Meyve sebzesi çok taze oluyor.
Aynen. Bence market alışveriş yaparız değil mi yine de?
En değerli varlıkları, varlıklarımıza gidiyoruz.
Evet, yeni vlogumuza hoş geldiniz. Şimdi pazara geleceğiz.
Merhabalar dostlar.
Şimdi pazardan e, alışveriş yapacağız birazdan. Önce park parasını ayarlayayım önce.
Papa heeft gelijk.
Evet, karşı karşıya bakmıyorum bile.
Yasin onu
Ne? Ne dedi?
beni stres yapmayın.
Musa, bugün saat sekizde yatıyorsun oğlum.
Hayır. Ceza da verme. O
Tamam da şeyi geç yatıyor, ondan sonra stres oluyor böyle.
bana bak bir.
Musa ya düzeltirsin ya bugün sekizde yatarsın. Sana söyleyeyim bak gizli. Ne gülmen lazım. Gülmen lazım. Hayır, bildiğin gerçek gülmen lazım. Böyle değil. Kendin bak oğlum. Ya ya şey yaparsın ya gülersin ha. Tamam, okey. Evet arkadaşlar, pazar yolculuğumuz başladı. Şimdi ee, bugün cumartesi. Pazartesi de inşallah Almanya'ya gideceğiz gezmeye.
Hava iyi olursa Yasin.
Evet.
Yağmurlu olursa gitme.
O zaman başka bir yere gideriz ya.
Tamam. Gelin biraz surat asmak yok.
Evet Musa, asarsan surat asarsan o zaman biliyorsun klap klap veriyorum.
Klapi klapi. Bakayım bir klapiye.
Evet, bu da ilk e, vlog stickimizle ilk yayınımız. Bakın hiç sallanmıyor, tam düz duruyor. Sizler için e, yatırım da yaptık yani. Şu an Ağustos'tayız. Hava bildiğin soğuk ya. Yani yirmi iki derece falan ama böyle tam sıcakta değil. Şimdi öncelikle pazar arabası alacağız. Bulabilirsek.
Varsa.
Bunda yok. Tam buradan başlayacak o zaman.
Nasıl olmaz? Her zaman bu.
Evet, önce pazar arabası alacağız. Eğer pembe değil başka bir renk varsa da. Kalsın ya.
Başka rengi var mı diye soralım mı?
Hallederiz. Sadece pembesi varmış, o yüzden almayacağız.
Ah, sorry, dank u.
Yani adam kenara çekiliyor, adam teşekkür bile etmiyor.
Daldım. Hayır, ben teşekkür ettim aslında.
Dün şöyle bir yere geldik. Burada çoğu şey bir euro. Şunlardan aldık. Şunlardan. Bakalım başka şeker var mı? Evet, ilk alışverişimizi yaptık. Bu iki euro değil mi?
Evet.
İki tanesi iki euro. Tamam. Şöyle iki tane mısır bir buçuk euro. İyi mi ama?
Onu bakamaz.
Ee, sürpriz yumurta gibi diyorum. Kaç tane alacağım?
İki, altı tane aldım.
Altı tane mais aldık. Türkçesi neydi bunun ya? Armut.
Armut.
Armutun kilosu bir buçuk euro. Şöyle göstereyim. Musa burada. Kavun tadına bak oğlum, bakın güzelse alacağız.
Güzelse
İyi mi bak ama? Tanesi iki euroymuş arkadaşlar kavunun. İyi bir seç Murat, sana güveniyorum. İyi olmazsa bak fena yaparım bak ha.
şu iyi bence.
Şöyle iki tane kavun aldık. Ee, dört euro. Evet, şöyle biber kilosu bir buçuk euro. Türkiye'den geliyor. Bakın. Türkiye'den geliyor. Hello. Hello, hello. Evet, mangonun e, üç tanesi iki euro. İlknur da üç tane aldı değil mi İlknur?
Ya.
Tamam. Şöyle ver.
Musa, beni de proeven.
Ver tadına bakacağım. Hmm. Bayağı güzelmiş ha. Vallahi bayağı güzel. Evet, ücretsiz tadına baktık da aynı. Çok güzel ama.
Hoeveel kost het? Okey, nog vier avocado.
Dört tanesi kaç lira?
één euro.
Dört tane avokado bir lira arkadaşlar. Dört tane avokado bir lira. bir lira dedim, bir euro yani tabii. Lira değil yani.
Şu paprikadan.
Biberin e, kilosu bir buçuk euro arkadaşlar. Biberin kilosu bir buçuk euro.
Bu iki ama.
Ha, bu ikiymiş ama. Ne özelliği var?
Lahmacun içinde bu lazım.
Ha, lahmacun için bu iyiymiş. Kilosu iki euroymuş.
Aferin benim. Ama çantamızı bıraktın orada.
Çantayı gel al. Çabuk çantayı al. Çeri domatesin kilosu iki buçuk euro bu arada. iki buçuk euro. İşte arkadaşlar çeri domates aldık. Poşet. Bir de e, kapya biber aldık.
Biber.
Üç buçuk euro tuttu şu poşet.
Evet.
Gördüğünüz poşetler. Üç buçuk euro. Aslında daha ucuz vardı da biz lahmacun yapacağız bunlarla.
Olmuyor.
O yüzden e, biraz iyisini aldık.
Biraz iyi al.
Mango alacağız tekrardan. Üç tanesi iki euro.
Çünkü o
Tanesi bir euro mangonun. Üç tanesi iki euro. Tanesi bir euro. Üzümün iki kutusu iki euro. Evet, ucuzmuş. Biz de hemen alıyoruz iki tanesini. İki tanesi iki euro şöyle.
Evet, muzun kilosu da bir yirmi beşmiş. Aynı yerdeyiz. Ucuz olduğu için hemen onu da alacağız. Evet, bizim alacağımız e, elma kilosu bir yirmi beş arkadaşlar. Şöyle. Evet, böyle elmalar var böyle.
Hepsini karıştırabiliyorsun. Aynı fiyat.
He, hepsi aynı fiyat. Evet bak, Bursa şeftalisi kilosu iki buçuk lira arkadaşlar. Bursa, evet, poşeti aldık. Poşeti burada kendin alamıyorsun. Bakın arkadaşlar, yasak artık.
Devlet yasaklamış. Uçuyor çünkü.
Poşeti böyle e, herkes çevre kirli oluyor diye böyle asılı, sadece burada tezgahtaki abiler verebiliyor. Musa sen de yardım edeceğim bize, tamam mı böyle?
Tamam.
Ha, yürü.
Tamam. Yasin kabak tatlısı.
Kabak tatlısı, vallahi kabak tatlısı yap hadi. Kabak tatlısı yap. Arkadaşlar İlknur kabak tatlısını bir güzel yapıyor. Bir güzel yapıyor, anlatamam size. Dünyanın en güzel kabak tatlısını İlknur yapıyor.
Ama dur fiyatına bakalım.
Önce fiyatına bakalım. Mevsim mi diye bakacağız şimdi.
Hayır Yasin, Aftat'ta yediğimiz olaydı.
Ee, yok olsun, seninki daha güzel. Kilosu bir buçuk euroymuş.
Aa, iyiymiş kilosu. İyi iyi.
Evet. Kabak, kabağın kilosu bir buçuk euro. Evet, İlknur kabak tatlısı yapacak. Dünyanın en güzel kabak tatlısını İlknur yapıyor bu arada.
Hayır Aftat.
Hayır, Aftat değil sen. Böyle bizim sevdiğimiz peynirciler aynen. Bakın kilosu, yarım kilosu beş yirmi beş.
Peynir.
beş buçuk.
Tom Jerry'de izlerdik ya.
beş yetmiş beş.
Şöyle pirikli peynir.
Ama peynirlerin tadı çok güzel. Ev yapımı. Biz her zaman peynirimizi buradan alırız.
Ben dostlar alışveriş yaptık ama bir de bize sorun. Bu pazar çantasını kesinlikle almamız gerekiyor.
Evet.
Yasin bu YouTube işini iyice ilerlettiği için.
Aynen. Bir de çocuklara da biraz zor oluyor arkadaşlar çekim.
Yani evet. Hem bir de böyle bebek arabası hiç olur Yasin böyle.
Yani. Aynen aynen.
Yani daha da yeni aldık bebek arabasını. O sebeple
Yani biraz hızlı çektik ve hızlı zaten pazarda normalde iki saat kalıyorduk. Bir saat kaldık şimdi. Ee, yani kısa bir şey oldu. Video çekimi oldu.
ama evet.
Ama genel bir bilgi aldınız. Ama biz zaten sürekli geldiğimiz için sürekli böyle fiyatlar, aynen fiyatları e, çekeriz sizin için.
Bu video çok olacak zaten. Bu yaz fiyatı. Kışın başka meyveler oluyor. Değişik böyle egzotik. Onları da çekeriz. Gerçekten ben çok seviyorum pazarı. Musa nefret ediyor pazardan. Ama yerken yiyorsun Musa lahmacunu falan. İsa da arabaya binince sustu arkadaşlar. Uykusu var inanılmaz derecede. Bir uyuyabilseydi. Ama bir şey unutmuşum. Sütü için su almamışım.
Alırız ya şimdi marketten.
Ee, biraz var ama çok da yok. yirmi üç derece hava. Şuna bakın ya.
Evet.
Pazardan çıktık. Şimdi alışveriş merkezine gidiyoruz. Orada biraz karnımızı doyurmamız lazım. Çünkü kahvaltı yapmadık.
Bir de siyah tişört alacağız. Ee, YouTube reklamı için benim var ya YouTube tişörtüm. Ondan daha fazla bastıracağız. Onu da almaya gideceğiz bugün.
Şimdi bugün Hı?
İsa'nın da bir de şey e, sütü e, sıcak su yok değil mi şimdi? Su, su yok hatta.
Evet.
Süt yapmamız lazım.
Yok, sıcak gerek yok. Su olsa yeterli.
Aynen su yok. Onda da çocuk bayağı bir sinirlendi süt olmadığı için. Ee, hemen oradan bir su alıp ısıtacağız onu. Ondan sonra süt yapacağız çocuğa.
Şimdi benim de yani geçen sefer aldığım birkaç eşya var. Onu geri iade etmem E D F'de.
Yani burada verebiliyor musun? Başka bir şey, tamam.
Onu da iade edeyim. Ama ilk önce İsa'yı uyutalım. Uyumadan ben yemek yemem. Çünkü bu huysuzluğuyla ikimizi de yedirtmez.
Aynen aynen evet.
Uyutalım. Biraz yürüyelim içinde.
Ik dacht dat Isa gewoon moe was.
Ya uykusu geldi aslında oğlum, ondan öyle.
Evet oğlum. Hem uykusu var hem de yorgun. Sonra da bir yemek yiyelim.
Maar die is wel heel vervelend.
Çok özledim. Sen? Kipsate'yi kim özledi?
Ben de evet. Ben de özledim.
Ik wil gewoon liever echte Japanees eten.
Tamam. Bir gün randevu alıp gideceğiz. Tamam mı? Musa da Japon yemek yemeği yemek istiyor.
Geen fake.
Geldiğimiz alışveriş merkezi burası.
Şu
Aslında şu altında şuradan şurada bir park yeri var.
park yeri var.
Evet Yasin. Niye oraya park etmiyorsun?
Evet. İşte e, tahmin ettiğiniz üzere tabii ki fiyattan dolayı etmiyorum oraya park etmeye.
Manyak ya, nasıl sürdü öyle?
Ha, aynen.
Ben olsam çarpmıştım biliyor musun ona, acemi biri olsa.
Şimdi evet. Şimdi burada sağ tarafta park yeri var gördüğünüz yerde. Ee, ama biz buradan sola gideceğiz. Sokağa park edeceğiz. Çok daha uygun. Hani halbuki var ya bir kilometre yok. Şuradan yukarı çıkabiliyoruz hemen. Arada bir kilometre yok yani.
Şu merdivenlerden çıkıp şurada köprü, bu zaten alışveriş merkezine bağlı.
iki yüz üç yüz metre. Aynen.
Yani burası anormal pahalı arkadaşlar.
Aynen aynen.
Yani yirmi euro falan tutuyordu.
Merkezden bile pahalı. Aynen. Merkezden bile pahalı. Bu sokakta da çok daha uygun.
Şu önünde yok mu ya?
Ee, yok orada hastane oraya yasak.
Ha. Tüh, adam iyi park yerini yakaladı.
Aynen aynen.
İsa'nın sütü bu kadar. Bunun üzerine biraz su gelmesi gerekiyor.
Bebek arabasını alacağız. İsa'ya hemen bir süt yapmamız lazım. Bu da çok kolay açılıyor. Bak şöyle. Şuna bakın bak, iyi bakın şimdi bak. Şöyle bir elle açabiliyorum. Şu şekilde açılabiliyor hemen.
Yanımıza bir bez alalım. Ya çocukla hayat çok zor arkadaşlar.
Evet. Çocukla gezmek gerçekten zor ya.
Ölüm ölüm.
Yani enerjini var ya gerçekten biraz harcıyor ya. Yoruluyorum bildiğin çalışmak gibi ya.
Ama inatla geziyoruz.
Evet inatla. Şimdi bu düğmeye basıp tabii ki de her zamanki hareketimiz. Bak şöyle. Şimdi İsa'yı da alalım.
Gel bakayım canavar. Gel bakayım canavar. Gel bakayım canavar. Gel.
Böyle ağlayınca beynimin siniri yetişiyor oluyor değil mi? Ben de. Çünkü sen aynı bana benziyorsun. Ama şunu unut.
Evet, alışveriş merkezine geldik. Ya burada bin bir çeşit dükkan var. Bizim gittiğimiz zaten Türk yeri de var bakın. Ama biz Türk yerlerinde e, doğrusu pek şey yapmıyoruz. Yemiyoruz. E, damak tadına tam uymuyor.
Pazar çantasına baksana burada.
İsa sütüne kavuştu.
Burada da şöyle bir şey varmış. Bunu alınca bu hediye.
Allah Allah, ne alakası varsa.
Evet işte. Yani yirmi beş sent veriyorsun, bunu alıyorsun ekstra.
Ha, iyi ver yiyeyim bari o zaman.
Hayır.
Nee, dat is mijn favoriete.
Ha, tamam. Tamam sen.
Evet, ben onu İsa'ya aldım.
Tamam sen alsın hadi. Evet, İsa'yı da susturduk. Şimdi İsa uyur birazdan. Güzel bir yemek yeriz. Primark'tan siyah tişört alacağız.
Ik wil echte Japanese eten.
Uzun kolu da alırım siyah.
Ik wil niet meer zo samurai.
Burada yok onun yapamayız. Siyah kollu uzun da alırız. Ee, ona reklamımızı bastıracağız.
Gömlek de olur.
Yok yok, siyah uzun kolu da alacağım. Siyah uzun kollu.
Tamam. İlk Vipra'dan şimdi bebeğime kıyafet alacağım arkadaşlar. Yani hiçbir şekilde hiç ne alt ne üst hiçbir şey kalmadı. Çok güzel büyüyor maşallah. Ama size burasını da biraz göstereyim. Burada böyle ev eşyaları oluyor uygun fiyata. Mesela bunlar bir kırk dokuzmuş. Şöyle ama İsa bayağı büyüdü arkadaşlar. Buradan giyemez gibime geliyor. Bunların hepsi küçükler yani İsa için. Mesela şu beş buçuk euroymuş. Snel çıkıyoruz hemen. Çünkü İsa hiç durmadan arabayla hareket etmesi lazım ki uyusun. Yasin yine telefonda konuşuyor arkadaşlar. Şöyle. Yasin, bebek bölümü İsa'ya olmaz yani, çok küçük.
He. Vallahi aynen.
Hiç dinlemiyor bak.
Girdim girdim de daha yeni ama kaba çok ya, az yapıyorum ya. Her an.
Hiç dinlemiyor. Sevdiğim bir mağaza. Bu mağazada her şey yirmi beş euro olmuş. Şimdi bakalım. Benim, benim ayak numarama bakacağız şimdi. otuz yedi ama bazen otuz sekiz oluyor. Mesela bak bu küçük. Şu güzelmiş bak.
Bu da küçük mesela. Getir terliğimi. Musa da terliğimi aldı gitti. Ver, ayağım pis oluyor. Bunu yerine koy anne için. otuz yedi, otuz sekiz o tarafmış. Arkadaşlar bu yaştan sonra ayağım büyüdü biliyor musunuz? Efendim bugün alma günüm değil galiba. Hiçbir şey bulamadım. Ama size bir şey gördüm, onu göstermem lazım. Musa şuraya gelir misin bir öne? Musa, Musa tişörtünü çıkartın.
Tişörtünü
Çıkart oğlum dışına tişörtünü. Tümünü değil.
O da okul şeysi var. Bak hele.
Aha, ben giydirdim onu.
Belediyenin şeysi, onu göstersene be. <laughs> Belediyenin reklamı var.
Hı hı. Ne var değil mi? Gurur duyuyor oğlum.
Evet.
Musa o okula gidiyor. Zaten Yasin'e şimdi siyah tişört bakacağız. Arkadaşımız da YouTube amblemini o tişörte baskılayacak. Arkadaşımızdan rica edeceğiz yani. Umarım bulabiliriz yani. Siyah şöyle kaliteli bir tişört arıyoruz. İsa bir türlü uyuyamadı arkadaşlar. Mızmızlanıp duruyor. Güzel.
Çok büyük değil mi bu ya?
Ama o çeker Yasin yıkayınca.
Kolları falan da bence bir medium alalım ya.
Dene tamam, medium'u dene. Uzun kollu alalım Yasin. Şöyle. Ama yazısız.
Ama bak bu daha iyi.
Güzel. Güzel.
Bu daha iyi ya. Bir de altta gömlek de var şimdi.
Zeker güzel. Tamam onu alalım. İki tane alıyoruz. İkisi farklı malzemede. dört euro, dört buçuk euro. Yani e, aynen gel.
Uzun kollu da bir şey alalım mı?
Onlara da bakalım. Şöyle bak.
Ama bunlar güzel olur aynen.
Bence onu siyah değil lacivert al. Bunu
Her siyah istiyorum ben ya. İyi mi yeri bak be?
bakayım. Bu çok kötü abi, ben sana söyleyeyim. Bu direkt şey olan, hani var ya şu pıtır pıtır olan.
Hmm. Aynen bu güzel değil ya.
Anne.
Ama bak bu farklı.
O da aynı baksana.
Değil. İkisinin kumaşı elleyince farklı.
Ben lacivert istemiyorum ya.
Şu şu
İyi mi bilmiyorum ama.
onun yeri iyi bak.
Tamam bunu alalım işte. Ya bu şeysiz bak. İpsiz olan.
Aha. Bak şöyle dümdüz basic de var bak şöyle.
Yok yok bu daha güzel.
Hani bakayım, aç bakayım bir. Güzel.
Küçük gibi bu.
Arkasına küçük değildir ya. Arkasına baskı şeysini.
Arkasına olmaz bunda.
Sadece önüne yaparız bunu, tamam.
Evet, çünkü şapkası var. Bundan bir tane al dene.
Deneyelim. Evet, İlknur kendi beğendiği kaza çöp dedi. <laughs> Bunu alacağım dedi bana. Ben de tamam dedim.
Ama bak yani şimdi şu kapşonlu iyi bir mal değil. Bu bildiğin tüylenecek şey.
Tamam. Tamam o zaman öbürünü al işte.
Bunu alıp bu daha güzel.
Tamam. Güzel duruyor gerçekten.
Bunu alalım. Hadi gel.
Evet, alışverişi yaptık. Şimdi Çin yemeği yemeye gidiyoruz.
Oturduk şansımıza. İsa da uyuyor.
Geldi.
Şöyle arkadaşlar, ama size anlatamam.
Dur be oğlum ya.
Bu kadar güzel olur yani. De tatlı bir salatalık turşusu var ama turşu da diyemeyiz. Yani çok taze de değil, böyle şekerli bir şeyle marine edilmiş. Acı, tatlı ve tuzlu bir arada. Gerçekten çok seviyorum ben bunu. Ardından arkadaşlar, şimdi göstermem gerekirse şöyle böyle yer fıstıklı bir tavuk, pirinçten yapılmış makarna sebzeyle marine edilmiş. İçerisine yumurta da kırılıyor. Böyle tavuk ama köri sosuyla. Gerçekten çok güzel. Ee, çok az pişiriliyor sebzesi.
Yani şu masa, evet. Şu masa bir de ekmek de aynı otuz dokuz euro tuttu bu arada. Bence çok uygun sence?
Hadi afiyet olsun. Musa çoktan götürüyor bile.
Domuz eti lan.
Arkadaşlar, e, ekonomik kriz burayı da vurdu. Normalde bunların bir tane sarı acı sosu olur. Çok acı. Ona da Madame Jeanette denir. Ancak son yıllarda hiçbir yerde olmuyor galiba ekonomik kriz sebebiyle.
Hı-hı.
Böyle bir acı ama bu acı değil.
Sordun mu adama da? Sarı diye.
Ha, yok, yok.
Ha.
Ee, yani ben onu gerçekten çok seviyordum. Bu çok tuzlu geliyor bana. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Hiçbir şey bulamadım alışveriş yapmak için. Yalnızca vermem gereken şeyler vardı. Onları geri iade ettim o kadar. Yasin'le de telefon hattı sorunu yaşıyoruz. Hatları değiştirdik arkadaşlar. Başka bir hatta geçtik. Bu sefer de e, internetimiz bitti. Diğer eski hatta, yeni hatta internet yok. Ay hava ne kadar güzel Yasin.
Yağmur yağıyor.
Hayır ama ıpılık. İşte yaz günü burada yağmur arkadaşlar. Havaya bakın. Şimdi arkadaşlar şöyle indirmeye çalışıyorlar. Ben de İsa'yı kucağıma aldım.
Hadi hızlı. Kolum koptu. Evet. Evet. Ani bir karar aldık. Markete gidiyoruz arkadaşlar. Arabamıza bindik. Yağmur yağıyor. Markette görüşürüz. Geldik arkadaşlar. Eminim daha yakında da market vardır ama Yasin beni te buraya getirdi. Market burası arkadaşlar.
Fasulyenin kilosu, yarım kilosu altmış dokuz kuruş. Yarım kilosu altmış dokuz kuruş. Şöyle bir paket ketçap alacağız. iki yetmiş dokuz, sekiz yüz yetmiş beş litresi. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey aldık. Boş bolu diye. üç seksen dokuz iki tanesi ve şundan da aldık. Bu da üç lira iki tanesi. Şöyle bir kek aldık. iki lira dokuz kuruş. Musa aldı. Şöyle Milka çikolatalar var. altmış dokuz kuruş.
İçecekler otuz dokuz. Bak burada çek.
Ha bak şurada içecekler de otuz dokuz kuruş arkadaşlar.
Ama daha on beş sent şey gelecek.
Şimdi burası toplam kaç lira tuttu bakalım.
Yasin bu su arabada kalsın.
Tamam. Altta scanı var ha. Toplam on altı elli altı tuttu arkadaşlar.
Dur da.
Ha bak bitmedi. Toplam on dokuz otuz beş tuttu. on dokuz otuz beş.
Şimdi eve doğru yola çıktık. Saat altı buçuk.
Evet.
Eve gidip bir yemek yaparız. Yemeğimiz var daha doğrusu. Dünden kalan lazanyayı ısıtıp yeriz. İnsan da karnı acıktı, onu da doyururuz. Sonra e, bir takipçimiz gelecek arkadaşlar.
Evet. E G K.
Aslında eşi daha önce müşterimiz olmuş. Oradan bir kez görmüşüz ve tanışmışız.
Tanışmışız zaten ama tabii biz günde çok kişi gördüğümüz için aklına gelmiyor aynen.
Bir türlü aklıma getiremiyorum. Onlar da Hollanda'dan taşınmışlar.
Şimdi birazdan bana bir koli e, Beypazarı getirecek. Bir de çitlek getirecek.
Öyle umut ediyor.
Aynen. Ben bir koli dedim valla. Bir koliden aşağı olursa o zaman sıkıntı çıkar. Ama bir koli getireceğinden eminim. Çünkü öyle istedim.
Bir koli yani altılı demek istiyorsun.
Hayır bir koli değil.
Hı.
altı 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 yirmi şey on iki yirmi dört tane.
İyi.
E, tabi.
İyi.
Hatta aldı dokuz euro dedi işte fiyatı. Koli komple aldı.
Aa, sen ne çingensin Yasin.
Evet. Onu ben içeceğim var ya. Oo. Beypazarı artık böyle.
Keşke numarası olsaydı da bir arasaydık ne zaman geleceksin.
Takipçilerimiz he, aynen. Aynen.
Çay ne zaman koyalım.
Doğru.
Güzel bir sohbet olacak işte.
Neyse gelsin tanışalım.
Ben severim insanlarla konuşmayı. Ee, hem YouTube'dan konuşuruz hem o da Hollanda'dan geliyormuş bir de. Ee, aynen.
Bence kafa dengi çünkü Yasin geçen bir yere park etmek istedi. Paralı park yeri.
Evet evet E G K.
Dedi ki şurada parasız park yeri var. Hem markete gidiyorsun hem de parasız. O tarzıyla falan Yasinlik tam hareketler.
Evet.
Bence anlaşırlar.
Neyse Beypazarı'nın ama misafir etmem. O bana hediye gelmiş. Onu buzdolabına koyarım. Uygun vakitte kendim içerim böyle. Dikerim kafaya böyle. Of.
Uygun vakit. <laughs>
Evet. <laughs> Aa geldi. Hoş geldiniz. Ya var ya böyle bir şey olamaz ya. Misafirlikte Beypazarı alıyoruz arkadaşlar. Şuna bakın ya. Bir koli bir de var ya sal ya.
Günün sonu arkadaşlar, takipçimiz eşi ve bebeğiyle geldi.
Çitlek getirdi.
Yedik, içtik. Çekirdek getirmişler.
Soda getirdi.
Yasin'e de soda getirmişler bir koli. Ee, çok güzel bir akşam geçirdik. Yani YouTube nelere kadir oldu bizim için. Görüştük aileyle, çok hoşumuza gitti. Ee, kendileri de Belçika'dan bizim yaşlarım, bizim yaş civarımızdalar. Ve e, bir bebekleri var İsa yaşında. İsa'yla da bebek bayağı bir vakit geçirdi. Çok hoş oldu bizim için de. Ee, çok güzel bir gündü. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Pazarın ardından böyle küçük bir sürprizle karşılaştık. Hoşumuza gitti. Ee, İsa'yı uyuttuk. Musa aşağıda mutfakta ergenler gibi takılıyor kendi kendine. Yasin'le de biz de e, birazcık daha keyif yapıp sonra yarın iş var arkadaşlar. Pazar günü.